Değerli basın mensupları, kıymetli Adıyamanlı kardeşlerim, hemşerilerim, bugün sabahleyin erken saatte Adıyaman'a geldik. altı Şubat'ta meydana gelen yüzyılın felaketinin yüz yirmi beşinci günündeyiz. O günden bugüne el birliğiyle yapılan hizmetleri yerinde görmek, yerinde incelemek ve valimiz, belediye başkanımız, milletvekillerimiz, bütün kamu kurum ve kuruluşları, üniversitemiz, güvenlik birimlerimizle beraber yapılan, yapılmakta olan, devam eden, bundan sonra olacak olan tüm işleri istişare ettik, değerlendirdik. İki buçuk saate yakın onlarla beraberdik. Bir büyük bir dram yaşadık. Gerçekten yüzyılın felaketi deprem. on bir ilimizde sevgili canlarımızı kaybettik. Mekanları cennet olsun. Yaralılarımızı acil şifalar diliyoruz. Ve hep dua ediyoruz. O ilk andan bu ana ve bu dua hiç dilimizden eksik olmayacak. Rabbim tekrarından bizleri korusun diyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde o ilk andan bu ana kadar ve bundan sonra kalıcı konutlara depremzede vatandaşlarımızı mutlu, huzurlu ve sevinçli bir şekilde teslim edinceye, Adıyaman'ımızı, depremden etkilenen şehirlerimizi öncesinden daha mükemmel hale getirinceye kadar da gece gündüz demeden sabırla çalışmaya, heyecanla çalışmaya Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz pazartesi gün İçişleri Bakanı olarak göreve başladık. Bu göreve bizleri layık gören tevcihlerinden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza hep şükranlarımızı arz ediyoruz. Zat-ı devletlerine ve aziz milletimize de mahcup olmamak için gece gündüz demeden büyük bir heyecanla çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. İlk ziyaretimiz biliyorsunuz e, Samsun'a olmuştu. Sel meselesiyle. Bugün Adıyaman'dan başlıyoruz. Depremle ilgili yapılan, yapılmakta olan, yapılacak olan çalışmalarla ilgili. Değerli kardeşlerim, Adıyaman altı Şubat depremlerinden gerçekten en çok etkilenen şehirlerimizden birisi.
Hasar tespitlerinin tamamı yüzde yüzü arkadaşlarımız tarafından tamamlandı. Hasar tespiti yapılan toplam bağımsız bölüm sayısı iki yüz altmış dokuz bin yüz on altı. Bunlardan orta hasarlı ve üzeri olan bağımsız bölüm sayısı yetmiş dokuz bin dört yüz on bir. Bunların da altmış üç bin sekiz yüz kırk dördü konut, sekiz bin beş yüz altmış altısı ticarethane. İlimiz genelinde beş bin dokuz yüz elli üçü yıkık, iki bin üç yüz yirmi dokuzu acil yıkılacak yapı olmak üzere toplam sekiz bin iki yüz seksen iki enkaz bulunuyordu. Biliyorsunuz bunların tamamı kaldırıldı. Toplam yirmi bin iki yüz bir olan ağır hasarlı binaların da on beş bin altı yüz dokuz tanesinin yıkım ihalesi tamamlandı. Yüklenici firmalara yer teslimi yapıldı. İnşallah iki ay gibi kısa bir zaman içerisinde de biz bunların da yıkılması ve enkazların kaldırılmasını tamamlayacağız. Burada küçük bir parantez açalım. Bu ağır hasarlı binaların yıkılmasıyla ilgili süreçte biz hızlı hareket etmek istiyoruz. İki konumuz var. Birisi yargıya intikal eden bir durum söz konusu. Yaklaşık dört bin beş yüz civarında o sürecin hızlı işlemesiyle ilgili gayret göstereceğiz. Bir de kıymetli belediye başkanımızın bir ricası olduğu hemşehrilerimiz adına bu yıkım ve enkaz kaldırma süreci içerisindeki gürültü ve e, toz şehir içerisinde hemşehrilerimizi rahatsız ediyor. Dolayısıyla onun talebini biz hemşehrilerimiz adına yapmış olduğu talebi makul gördük, uygun gördük ve arkadaşlarıma talimat verdim. Artık bu ayrımı orada yapmayıp direkt yükleyeceğiz. Doğru belediyenin çevre şehircilikle beraber belirledikleri yere bunun e, dökümünü yaptıktan sonra a, e, şeyi e, ayıklama işlemini orada yapacağız arkadaşlar. Bunu da buradan hemşehrilerimize belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, deprem sonrası vatandaşlarımızın biliyorsunuz en önemli ihtiyaçlarının başında barınma geliyordu. Ee, bizim tabii e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettikleri gibi depremzede vatandaşlarımıza kalıcı konutlara kavuşturmak bu bizim Canla başla çalıştığımız temel hedefimiz bu. Ama buna ulaşıncaya kadar neler yaptığımızı birazdan sizlere söyleyeceğim. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız ve İçişleri Bakanlığımızın işbirliğiyle Adıyaman ilimizde yaklaşık olarak altmış dört bin beş yüz konut yapılacak. Bunların yirmi sekiz bin dokuz yüz otuz dördünün ihalesi yapıldı. Duamız inşallah bunları bu yıl içerisinde tamamlayıp hak sahiplerine teslim etmek. Adıyaman'da hak sahibi olabilecek durumdaki vatandaşlarımızdan konutları hasarlı olan iki yüz on bin üç yüz seksen iki vatandaşımıza barınma hizmeti veriliyor. Bugün itibariyle toplam altmış sekiz bin yüz altmış üç çadırın dağıtımı ve kurulumu yapıldı. yirmi bir çadır alanında sekiz bin dört yüz elli iki vatandaşımız kaldı. Bu tabi il genelini ben rakamlıyorum, size bunu veriyorum. Ama aynı zamanda biz çadırı ilk etapta yaptığımız, buradan hemen konteynere evriliyoruz biliyorsunuz, geçiyoruz. İlimizde kırk yedi konteyner kent planlandı. Bunun yirmi altısının kurulumunu yaptık, tamamladık. on iki bin üç yüz doksan altı konteynerde kırk yedi bin iki yüz otuz yedi vatandaşımız, diğer tesislerde de dört bin beş yüz kırk üç vatandaşımız yaşamlarını sürdürüyor. Şimdi kırk yedi konteyner kent planladığımızı, yirmi altısını tamamladığımızı, geriye kalan yirmi biri ile de ilgili AFAD Başkanımız fazla değil, bir ay içerisinde değil mi başkanım? Bu ay sonu itibariyle, yani en geç Temmuz'un ilk haftasında Allah izin verirse planladığımız yirmi bir konteyner kenti de biz tamamlayacağız. Bugüne kadar değerli kardeşlerim, Adıyamanlı yüz yirmi yedi bin iki yüz yirmi altı ailemize on bin liradan toplam bir virgül iki milyar, yani bir milyar iki yüz yetmiş iki milyon lira hane destek ödemesi yaptık. elli beş bin iki yüz yetmiş dört ailemize on beş bin liradan toplam sekiz yüz yirmi dokuz milyon lira taşınma yardımı yaptık. elli bin dokuz yüz yetmiş bir ailemize yüz doksan milyon lira kira yardımı yaptık. Biliyorsunuz kira yardımını Nisan, Mayıs iki ay verdik. Bu ay Allah izin verirse Haziran'da üçüncüsünü veriyoruz ve devam ediyoruz. altı Şubat tarihinden bugüne değerli kardeşlerim, Adıyaman ilimize toplam dört milyar on bir milyon lira kaynak harcadık.
Adıyaman ilimizde bugüne kadar değerli kardeşlerim kırk sekiz milyonu aşkın öğün yemek dağıtımı yaptık. Ama az önceki değerlendirmede hem vekillerimiz, sayın milletvekillerimiz, belediye başkanımız ve oradaki bulunan diğer dostlarımız konteyner kentte artık ocak sistemleri yapılanlarda hazır yemek, sıcak yemekten ziyade onların da talebi, oradaki hemşehrilerimizin de talebi artık yemek pişirmeyi özledik, kendi yemeğimizi kendimiz yapmak istiyoruz sözlerine karşılık AFAD'ımız kartla ilgili bir çalışma yapacak. Dolayısıyla Kızılay AFAD bu işin uyumlu bir şekilde yemeklerini o kart imkanıyla yapılan yardımlarla kendileri pişirir hale gelen bir sisteme de inşallah yakın bir zamanda geçeceğiz. Değerli kardeşlerim, dört yüz kırk bin vatandaşımıza psikososyal destek verdik bugüne kadar. Vermeye devam ediyoruz. Yine bugüne kadar ilimizde otuz dört milyon sekiz yüz bin yardım malzemesi dağıtıldı. Şükürler olsun ki tüm yollarımız açık. Depremden hasar gören, sıkıntılı olan yollarımızın tamamının işlemleri bitti, açık. Kullanılan tüm binaların, konteyner ve çadır alanlarının hamdolsun enerji ve içme suyu, kullanım suyu, bunlarla ilgili bir sıkıntımız yok. Ve Adıyaman e, kıymetli belediye başkanımızın şehir şebeke suyunun e, suyun dağıtım ağına gelmesi, oradan bunun arınması ve şebekeye e, aktarılması, verilmesiyle ilgili beş Şubat'taki duruma geldiğini, daha ileride olduğunu bize söyledi, bunu müjdeledi. Biz de kendisine şükranlarımızı ifade ettik. Değerli kardeşlerim, devlet millet el ele altı Şubat'tan bugüne Adıyaman başta olmak üzere tüm deprem illerimizde bir destan yazıyoruz. Yaraları sarmak, gönülleri kazanmak, depremzede vatandaşlarımızın hayır dualarını almak için onların iki kelimeyle Allah sizden razı olsun, Allah razı olsun sözlerine muhatap olabilmek için gece gündüz demeden gayret gösteriyoruz. Ben şunu söylemek istiyorum. Adıyaman ilimizde o andan bugüne kadar emeği olan, gayreti olan, ismini bildiğimiz bilmediğimiz tüm arkadaşlarımızın her birine ben yürekten teşekkür ediyorum. Tüm kurumlar destan yazdı. Tüm kuruluşlar destan yazdı. Sivil toplum kuruluşlarımız, içte ve dıştaki dostlarımız gerçekten buraya çok büyük bir katkı sağladı. Ama şunu söylemek istiyorum değerli kardeşlerim. Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Cumhurbaşkanımız ilk kabine toplantısında bakanlara vermiş olduğu ilk talimat şu: deprem bölgesindeki hemşehrilerimize selamlarımızı her daim iletiyorsunuz. Biz de ilettik. Verilen sözlerimizin zamanında, hatta zamanından önce yerine getirilmesiyle de ilgili her bakan arkadaşımızın gece gündüz demeden gayret göstermesini ve biz bu sözümüzün de Allah'ın izniyle yerine getirildiğinin görülmesini istiyoruz dedi. Dolayısıyla sık bir araya gireceğiz. Devamlı surette buradaki değerlendirmeler ve sahaya çıktığımız zaman hemşehrilerimizin bize iletmiş olduğu, bizden istemiş olduğu meseleleri değerlendirilecek ve bunların yapılacak olanlarıyla ilgili olanların da süratle yapıldığını Allah'ın izniyle hep beraber göreceğiz. Ben daha önce diğer bakanlarımız da geldi. Çevre Şehircilik Bakanımız geldi değil mi? Sayın Özasya, Özasya Bakanımız geldi. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, e, bu kalıcı konutların da yerlerine, birazdan konteyner kent, çadır kent, bunların çadır alanları, bunların her birinin yerine de ziyaret edip vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize hasbihal etmek için sabırsızlanıyorum. Son olarak buraya gelirken uçağa bindik. Uçaktayken Ankara'da e, üzücü bir haber aldık. Ankara Elmadağ ilçemiz içerisinde makine kimya barut sanayi ve dinamit imalat atölyesinde üretim bandında meydana gelen bir tepkime, bir kaza olduğu söyleniyor. Artık o soruşturmayla gerçek hakikat ne olduğu ortaya çıkacak ama ciğerimiz yandı. Maalesef beş çalışanımız Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ben mekanları cennet olsun diyorum. Yakınlarına, mesai arkadaşlarına ve makine kimya barut sanayisine, e, oradaki kıymetli idarecilere, o aileye e, başsağlığı diliyorum. Allah tekrarından e, bizleri korusun diye de e, temennide bulunuyorum. Bizleri izleyen siz kıymetli basın mensuplarımıza da tekrar teşekkür ediyoruz. Bundan sonra sık görüşeceğiz. Tekrar sizler aracılığıyla ekranları başında bizleri izleyen Adıyamanlı hemşerilerimize İçişleri Bakanı olarak en kalbi sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Kalın sağlıcakla.